Borsada dipten toplama fırsatı mı yoksa düşüş devam mı? Mogan Enerji hissesi yatırımcıya ne vaat ediyor? yedi Nisan iki bin yirmi beş itibarıyla Mogan hissesi sekiz lira yetmiş kuruştan işlem görüyor. Günlük işlem hacmi yaklaşık dört milyon sekiz yüz bin lot civarında. Son bir yıldaki fiyat aralığı ise yedi lira altmış beş kuruş ile on dokuz lira sıfır yedi kuruş arasında. Teknik analiz tarafında göstergeler şu an için nötr sinyal veriyor. Fiyat kısa vadede sekiz lira elli kuruş destek, dokuz lira ise direnç bölgesi olarak takip ediliyor. Temel verilerde ise dikkat çeken en önemli oran P D D D'nin sıfır virgül otuz yedi gibi oldukça düşük bir seviyede olması. Bu da hissenin defter değerine göre iskontolu işlem gördüğünü gösteriyor. Ancak şirketin F K oranı açıklanmadığı için net bir karlılık değerlendirmesi yapılamıyor. Temettü tarafına gelirsek, iki bin yirmi beş için resmi bir temettü açıklaması henüz yapılmadı. Olası duyurular için K A P üzerinden şirket bildirimlerini takip etmekte fayda var. Unutma, bu video yatırım tavsiyesi değildir. Yalnızca bilgilendirme amacı taşır. Beğendiysen beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutma. Peki sıradaki analiz hangi hisse olsun? Yoruma yaz, birlikte inceleyelim.